İnternetten bitki siparişi verilir mi? Gelin size bir sır verelim. Fidan Burada'yla canlı bitki siparişlerinizi kapınıza kadar gönderiyoruz. Profesyonel seralarımızda yetiştirdiğimiz bitkilerin yanı sıra birçok ülkeden haftalık olarak ithal temin ettiğimiz bitkilerimizi sipariş tarihinden itibaren yirmi dört saat içerisinde kargoya teslim ediyoruz. ARGE çalışmalarımız sayesinde bitkilerin koli içinde hareket etmesini önleyerek sağlam bir şekilde sabitliyoruz ve yeterli nem seviyesini koruyarak bitkilerimizi paketliyoruz. Sizler tarafından en güvenilir kabul edilen kargo firmalarıyla çalışarak bitkilerinizin hasar görmeden kapınıza kadar teslim edilmesini sağlıyoruz. Koşulsuz iade imkanını sizlere sunarak sipariş öncesi ve sonrası yedi yirmi dört müşteri hizmetimizde de yanınızdayız. Siz de Fidan Burada'yı tercih ederek en uygun fiyatlarla bitkilerinizi seçip doğanın tüm güzelliğini evinize taşıyın. w w w nokta fidan burada nokta com.